Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Eren. Bir şey oynuyoruz. The Lap oynuyoruz. Bunu oynayasım geldi. Bu daha hoş geldi bana. Bunu oynayayım geldi yani. Canım çekti. Bunu oynayasım geldi yani. Bu daha böyle hoş geliyor. Şu an texture pack yükleniyor. Donmasının sebebi bu. Sizin bilgisayarda bir şey yok yani. Texture pack yükleniyor. Yüklendi mi? Texture pack. Evet. Ve texture pack yüklenir. Evet. Ve yüklendi. Ana ses geldi lan bir. Dur bekle. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Güzel, tamam. Heh. Bizim doktorcuğumuz geliyor, doktorcuğumuz.
Greetings, fellow comrades.
Bekle, bekle, bekle.
Oh, I expected better, but I'm sure you'll do just splendid.
Lan müzik kısık.
<laughs> Let's find out what the almighty machine has in store for us.
O hangi ses lan? Heh, buymuş, tamam.
Dodgeball!
Şöyle kıs sesini.
Fight! And electric floor.
Dot bu o fight, bak yeni görüyorum fight'ı. Fight'ı yeni görüyorum. Bu ne lan?
A rather fine selection, wouldn't you say?
Bunu yeni görüyorum. Ne acaba? Yeni gelmiş.
Well, let's get to it.
Vallahi bu yeni gelmiş.
Beginning the teleportation process.
O ne acaba? Yes. Şu an ses geliyor ama siz duymuyorsunuzdur. Kıstım çünkü çok fazla geliyor. Dodgeball'da ha şuydu böyle vuruyor bu amaçsız şey işte, bu amaçsız. Bunu, bunu yapan amaçsız. Ta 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 adama vuruyor. Amacı yok. Vur. Ta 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 ta. Ana ne oldu lan? F P S düştü. Kaçma. Ta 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 ta. Biraz açacağım sesi ya. Şöyle. Ta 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 ta. Çok az olan kazanıyor. Şu an ikinci sıradayım. İnşallah kazanırım lan. Ta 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 ta. Karıya vurayım. Karı güzel. Şuna vurayım. Kaç kaç. Vurma abi, vurma abi. Abi vurma.
Keep up the good work.
Yes, ne diyorsun kardeş? Şunu vuruyorum ben sana. Heh. Abi bak vuruyorum. yetmiş yedi oldu. Bir şey, o ne lan? Tövbe tövbe, ne çıktı acaba? Dang bir ses geldi ya. Ta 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 ta. Hadi artık. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri kaç. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Lan hadi lan adam git başımdan Allah niye? Evet.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Baktım video durdu sandım. Durmamış. Tak. Tak. Şu an oyunun sesi çok herhalde. Aa, bekle lan. Allah belanı vermesin seni. Beynine veririm seni. Uşak, uşak beynine veririm seni. Uşak beni kaşınma uşak. Ağzına verdim onu. Abi hala ses çok ya. Lan lan. Bunu olta gibi kullanmaya çalışıyorum. Ta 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 ta. Bak bir anda droplanıyor. Abi kaçıncı kilim oldu? Ama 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 yapma işte. Ama iyi yokladı ha. Şu an onu alırım. Bunu da alırım. Arkacı, arkacı ama ama arkacı. Bu fight'mış la, ben bunu biliyorum, bu yeni değilmiş. Ben bunu yeni sanıyorum. O vurdum lan onu oradan. Bak droplarını veriyor. Bu ne veriyor? Kaçıncıyım lan? Abi kaçıncı oldum ben? Kendimi göremiyorum. Aa, dördüncüyüm. Kötü oldu bak bu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Electric floor. Bu ne lan? Bu ne abi? Ne yapacağız bunda? Ben biliyorum bunu. Aha. Anladım. Böyle yürüyoruz. Bu yürüdüğümüz yerlerde çakıyor herhalde şimşek. Anladım. Ne elan ne değişik bir şeymiş bu da.
It's working!
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Aa, şimşek var. Beynime şimşek çakacak ha. Ana. Her yerde. Her yerde şu an. Her yer pembe boyandı lan. Buradan doğru gidersen çok iyi olacak. Şu an buradan doğru gidersen çok iyi. Buraya hiç gelmemiş kimse. Abi önüme kırma. Perfect diyor. Kime diyorsun perfect sen? Be adam. Ha, aha. Ne oldu lan? Çaktı işte. Çaktı işte. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Belanı vermesin. Beynime verdi. Fantastic. Kaçıncı oldum ben ya? Olmadı. Bir kez daha oynarız o zaman ya. Bu olmadı. Bir kez daha oynarız.
Oh, goody! You've excelled yourself throughout these experiments.
Aynen. Evet arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. İlkini kazanamadık. İkincisini kazanırız herhalde. Ben kazanmayı umuyorum. Kadın yerim. Seni yerim. İki tane kadın bir de. Hadi. Hadi grup. Grup grup.
Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Senin mi o? O benim. Evet. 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 Teker teker. Sıra sende. Hadi üçümüz hadi. Üçümüz birden hadi. Evet. Bir. İki. Üç. Dört. Güzeldi. Biraz sesini kısacağım abi ya. Abi kısa artık.
Greetings, fellow comrades.
Abi.
Oh, I expected better, but I'm sure you'll do just splendid.
Heh.
<laughs> Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Konuşma be adam, konuşma konuşma. Beynimi yedin ya. Heh, öyle daha iyi.
Whack-a-Mob, Gold Rush, and Build a Snowman.
Whack-a-Bomb, Gold Rush, Blitz Snow. Bak oldu güzel.
Rather fine selection, wouldn't you say?
Çok güzel şeyler geldi. Doktor Zuk adamımsın.
Let's get to it. Beginning the teleportation process.
Doktor Zuk adamımsın. Güzel. Tamam. Whack-a-Bomb'u çok severim. Whack-a-Bomb'u severim. Whack-a-Bomb güzeldir. Whack-a-Bomb hoştur. Biraz asacağım sesini ya. Adam konuşuyor. Adamın konuşmasını sevmiyorum. Başladı lan. Şunu kimse vurmuyor. Abi bitini vurmadım. Lan?
It's working!
Vuruyorum ben, anlamadım ki. Birinciyim hatta lan, vuruyormuşum. Ben de niye dink diye ses gelmiyor diyorum. Vuruyormuşum ben bunları. Üçüncüyüm. Hadi lan sustum lan ben de niye susuyorum anasını satayım. Susmuşum. <laughs> Dalmışım oyuna arkadaşlar. <laughs> Vallahi. Al abi şunları. Al abi şunu. Güzel. Susmuşum bir de, mal mal susmuşum bir de. <laughs> Kaçıncı sıradayım lan ben? Allah aşkına nasıl da o sıraya düştüm lan ama ben gidiyorum işte ne güzel. He, Gold Rush. Neydi ya? Burada goldları kırıyorduk.
Aynen, hadi bakalım. Gold'ları kıralım. Bu da hoştu. üç, iki, bir, let's go. Nerede bu gold? Ha, bunlar mı değil? Bunları kırıyorduk aynen. Ben blok, gold blokları kıracağız sandım. Kafa gitti. Kırıl kırıl kırıl. Yerim. Yalarım goldları. Gelin bebeklerim benim. Goldlar gelin. Goldlar gelin. Gold'u severim. Gold'u severim. Başka gold var mı? Başka gold var mı? Başka gold var mı? Bu goldlar zehirli goldlar. Bunların adamı yer. Aha. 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 Kırıl. Kırıl. Hadi abi artık ben bunların yanına gireyim artık. Üçüncü sıraya girdim. Kaçıncı kırışım benim? Kaç tane kıracağım daha? Ha, üçüncü sıraya girdim bak. Güzel, hızlı hızlı böyle devam edersem ikinci sıraya da girelim. Bak adam beni geçti. Bak ben adama geçtim. Başka yok mu? Başka yok mu? Başka yok. Adam geçecek beni. Benim o. Bunlar da benim. Benim. Bu da benim. otuz bir tane oldu. otuz iki. otuz iki. Kır. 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 İkinci sıradayım. İkinci sıradayım. İkinci sıradayım. Çok hoş. Güzel. Böyle devam edersem birinci sıraya çıkacağım. Üçüncü sırada nasıl çıktım lan? Adam ne kaç tane kırdın sen bir anda? Güzel, ikinci oldum. İkinciliğe çıktım. Şu an hatta birinciyim. üç üç üç. Hepimiz üçüz şu an. Birinciyim şu an. Güzel. Snowman. Bu da çok hoş. Ben bunu da seviyorum. Yavrum nasıl? Hadi bakalım. İnşallah kazanırım. İkinci sıradayım. Kazanmasam da, da ikinci sıra falan gelirsem atarım zaten. Koy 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 koy. Şunları da kır. Kır. Bak yine o ses geldi. Korkuyorum anasını. O ses ne ya? Dong bir ses geliyor böyle. Yes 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 diyor manyak adam. Ne yapıyorsun tövbe estağfurullah orada ya. Koy koy. Beynine koy. Biraz şöyle şunlardan alayım. Kabaklar önemli. Koy koy. Beynine koy. Koy koy. Beynine koy. Tamam. Kır. Kır. Kır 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 kır. F P S niye böyle droplanıyor ya? F P S çok droplanıyor. Drop. Drop ne demek? Drop. Ne güzel bir kelime. Koy. Koy. Koy.
Koy. Güzel. Birinci sırada oldum. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Hadi bakalım, hadi bakalım, bunu kazanırsam şu an birinci olurum. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Kabağı kır, kabağı kır, kabağı kır. Hop. Koyamadım. Heh, tamam. Şu an birinci sırada gidiyorum, çok iyi. Bitiyor, bitiyor. Hemen koy. Birinci oldum. Evet, G G. G G. G G V P. Çok hoş. Çok hoş. Birinci oldum. Birinci oldum. Yerim. Yeah. Yeah, şu sesi kız. Hoşuma gitmiyor. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Bu sefer oldum. Bölümü bitiriyorum. Beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Ve bay bay.